Merhabalar arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Skywars'ın üçüncü bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Kaan'la Baran var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk Alperen.
Arkadaşlar bu serinin daha fazla gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayınız. Unut, like ve yorum atınız. Gene karıştırdım.
Atmayı unutmayın dedin zaten akıllı arkadaşım.
Aynen. Ya tamam beyler, ben ortadayım. Siz direkt bana yol yapın, ben de ortaya yol yapayım.
Ya ortada değilsin ama.
Hayır, ikinizin ortasındayım.
Niye öyle demiyorsun?
Ya <laughs>
Ortada diyorsun.
Baran ba beyin yakma kanka.
Al.
aynen bak kanka. Abi sekiz okum var.
Şimdi insanlar bir daha bir şey izleyemez, beyinleri yanar. Hop şöyle.
Gelin abi bana yol yapın.
Geliyoruz abi, yapıyoruz yolu sana.
Hemen şöyle.
Ay düştüm.
Ya Baran.
Şaka şaka şaka.
Yalan söylüyor. Düşseydi altta yazardı oğlum.
Ee, kanka.
Gelin beyler ortaya, ben ortadayım.
Ben de geliyorum. Allahu Akbar.
Beyler gelin, ortadayım hadi.
Oğlum bana yol yapan yok.
Sen yapsana yol akıllı. O sen çok zeki bir çocuksun.
Abi ilk ençi ben basacağım, söyleyeyim.
Sen biliyor musun? İkinciyi ben basacağım.
Ya abi ya.
Çünkü ortaya ikinci ben gidiyorum.
Enç basacağım diye öleceksiniz şimdi.
Abi ikiniz koruyacaksınız.
Sen bizi korursun canım.
İkiniz koruyacaksınız, ben de enç basacağım işte.
Sonra sen de bizi koruyacaksın. Biz de basacağız değil mi? Canım.
Aynen aynen, sırayla öyle basacağız.
Hadi hadi. Aldım adamı. Nasıl aldım ama tek vuruşla.
Kanka neden böyle yapıyorsun? Heh.
Nasıl yani?
Ya git şuradan git.
Ya ilk ben basacağım beni.
Ya oğlum.
İlk ben basacağım, beni koru.
Lan lan ne yapıyorsun oğlum?
Heh, kendime ayakkabı buldum en sonunda.
Lan yapma. Adam var adam. Adam var oğlum, adam var adam.
Nerede? Nerede oğlum? Nerede? Geldim.
Adam var. Burada enç basmaya çalışıyorsun oğlum sen de. Hadi bas oğlum.
Abi
Sonra ben basacağım.
Lan ne enç?
koruyun, başka bir yerlerden adam gelirse.
Ya oğlum sen bassana, biz koruyoruz seni işte.
Mal basıyorum. Mala bak ya. Tamam, devam edelim. Aa, protection çıkıyor, çok iyi.
Türkçe alsana geri zekalı.
Ve protection çıkıyor. Kafalım kaldı sadece.
Falan protection çıkacağını pek sanmam.
Tamam beyler. Basın beyler siz.
Sıra bende. Kaan sen, Kaan sıra bende.
Yayı basıyorum. Dur dur dur. Yaya basacağım.
Tamam adam beyler orada.
Beni koruyun beyler, beni koruyun, beni koruyun.
Yaya bastım o kadar.
Adamı vuruyorum.
Kanka adam bana vuruyor ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Oğlum vuruyorum adama.
Çok güzel vurdunuz, öldüm ya.
Ama
Nasıl öldün lan?
öldü abi. Adam öldü.
Oğlum adam ok sıkıyor, ben de ona sıkıyorum. Ne yapayım?
Abi biz nasıl koruduk? O bizi nasıl?
Aynen oğlum ya. Alperen.
Abi.
Var ya. Ya devam edin.
Tamam.
Lan çekil Alperen. Ya abi çekilsen Alperen.
Lan çıktım, tamam hadi öldür onu. Allah Allah. Ben başka adama daldım.
Kaan okun gitmiyor.
Oha ya.
Katniss! Cici. Adama Katniss attım. Dört kişi kaldı. Onu da düşürdüm galiba. Yok düşmemiş. Adam bloğa düştü çakal.
Kaan öleceksin. Kaan öleceksin.
Ölmem daha dur.
Kartopu atsanız adama. Kartopu daha uzağa fırlatıyor.
Kaç? Abi acaba adam, adamın kaç canı var ya?
Beyler adam arkaya yol yapıyor. Genişletti adasını. Arkaya arkaya yol yapıyor. Arkaya arkaya yol yapıyor.
Bu adam mı?
Kanka yukarı çıktı, yukarı çıktı, yukarı çıktı. Okla okla. Helal size. Al onu, al onu.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!
Kanka ona ok atıyorum. Vurdum.
At sen at. Ok at.
Kanka lav dökerse sıçtın.
Kanka dikkatli ol. Kanka vuruyorum onu. Düştü aşağı, yanında yanında.
Öldür.
Vurdum vurdum. Aa! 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 <laughs> Amına kodum sana. Öl. Aa, aldım aldım.
Öldürdü.
Cici.
Tamam kanka da
Tamam video çıktı.
Ah.
başlayalım mı?
Dur lan dur.
Tamam kanka başladık.
Hayır oğlum hayır.
Tamam. Ne, ne zaman başlayacağız?
Ortaya gel, ortaya gel.
Oh.
Amına kodum. Al al.
Ya!
<laughs>
<laughs> G G.
Ya abi ya.
Evet arkadaşlar, bizi dinle, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.